Büyüklerimiz şeytanın insana gafleti, necaseti ve tembelliği sevdirmek için elinden geleni yaptığını, buna karşılık Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin de zikirle gafleti, abdestle necaseti ve namazla da tembellik düğümlerini çözebileceğini müjdelediğini belirtirler. Dikkat edilmesi gereken çok önemli üç husus var hadiste. Birincisi şeytanın insana ister mecazi olarak kabul edin, ister gerçek, namaza kalkmaması için yatarken üç düğüm attığı. İkincisi insan namaza kalkmak için gözünü açtığı ilk anda Allah'ı zikretmeyi unutmaması. Üçüncüsü ise insanın canlı ve hoş bir haleti ruhiye ile sabah ermesinin hissedilmesi. Şeytan acizdir aslında. Mertçe çıkmaz insanın karşısına. Sinsi planlar kurar hep. Fakat bu planlara karşı inananların da uyanık olması gerekir. Hadisinde emir buyurduğu gibi sabah veya teheccüd vaktinde saatiniz çaldığı veya gözünüzü açtığınız ilk anda kalkın ve kelimeyi tevhid okumayı zinhar unutmayın. Sonra hemen abdest alın ve huşu içinde namazınızı kılın. Böylece hem sabaha canlı ve hoş bir ruh haliyle ulaşın ve gününüz huzurlu geçsin. Hem Allah ve Resulünü sevindirin hem de şeytanı kahredin. Öyleyse var mısınız? Şeytanın üç düğümüne karşı bizler de ona üç düğüm atalım. Haydi öyleyse bugünden başlayın.